Arkadaşlar Zenci diskalifiye olup sonsuzluğa düşüyor Zenci de. Zenci de sonsuzluğa düşüyor arkadaşlar.
Bak gel.
Aybars Bey bence oraya gidin derim yani. Öbür tarafa. <laughs> Aşağı düştü.
Kullanmıyorum.
<laughs> Aa gitti aşağı.
<laughs>
Hey bir dakika. Hala kanalıma abone değilsen abone ol. Ve yandaki zil tuşuna tıklayıp kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet. Ve videoyu da like atmadıysan like at. Ve yorum da atmadıysan yorum da at. Ve gösterdiğim her şeyi yaptıysan inşallah en çok istediğin şey olur. Amin. Herkese arkadaşlar ben Gürol ve Kim 5 TL istemeze hoş geldiniz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar duyduğunuz göre yani duymuş olduğunuz gibi arkadaşlar kim 5 TL istemez çünkü 5 TL alamayacaklar. Evet o kadar zor ki alamayacaklar arkadaşlar. Her neyse hala kanalıma abone değilsiniz arkadaşlar, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 5 TL dediğime bakmayın arkadaşlar. Ölürsen sonsuzluğa düşersin arkadaşlar. Yani şimdi oraya döneceğiz, yani göstereceğim orayı da arkadaşlar, sonsuzluğa her şeyi göstereceğim. Ve dediğim gibi arkadaşlar hala da kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve dediğim gibi videoda like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumunuzu bekliyorum hepinizden. Ve bu arada dediğim gibi bildirimleri açın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsan çok mutlu olurum. Bak dostum sana söylüyorum şu an. Bak sana söylüyorum. Ailemize katılmak istiyorsan abone olup bildirimleri açacaksın sadece. Yapman gereken bu. Bak şu an 58.000 kişilik bir aile olacağız. Koskocaman bir ordu olacağız. Sen de o ordunun üyesi olmak istemez misin? O yüzden sen de gel bir ordunun üyesi ol derim yani. O yüzden abone olup bildirimleri aç. Evet işte bu bebeğim. Senden bunu beklerim, tamam mı? Evet. Her neyse bugün sizlerden arkadaşlar artı 2000 like bekliyorum. Lütfen artık artı 2000 like gelsin arkadaşlar. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ölürsen sonsuzluğa düşersin. Burası sonsuzluk arkadaşlar. Ve orada oyuncularımız var. Şöyle ben böyle bir göstereyim. Onlar görmüyor arkadaşlar. Bende bir görünmez yol var burada. Onlar göremiyor ancak ben görürüm. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi görünmez bir yol var. Cidden ama cidden 5 TL vereceğim. Bir tane bir cidden 5 TL vereceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak diye düşünüyorum. Her neyse burada chest'te zaten ödül 5 TL. Aferin ödülün bilmem ne falan filan yazıyor burada abi. Ödülünüz 5 TL yazıyor. Şimdi arkadaşlar bakalım kim bitirecek, kim kazanacak, değil mi? İlk isterseniz arkadaşlar yavaşça şöyle oyuncularımızı bir tanıyalım abi. Bakalım ölür acaba sonsuzluğa düşecekler mi? Bakacağız gençler ama cidden çok zor yani. Shift'e basmayacaklar. Ve F1'de böyle görmüş olduğunuz gibi şöyle arkadaşlar ilk bloktan göstereyim. Şöyle F1'de arkadaşlar şöyle kenarlarını siz görüyorsunuz değil mi? Bakın şurada kenarları gözüküyor arkadaşlar ama F1'e bastım mı kenarları gözükmüyor. Cidden aşırı zor bir şey olacak. Şöyle bir tanıyalım abi. Şöyle bir clear çekelim şuna. Şuna şöyle bir clear çekelim arkadaşlar. Neyse şimdi bakalım. İlk oyuncumuz Ters Maske. Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet. Niye geldin abi? Seni kim buraya davet etti? Nereden duydun geldin buraya?
Buraya 5 TL için geldim ve o 5 TL'yi almadan da gitmeyeceğim.
5 alırsan peki ne yapacaksın?
Kendime çikolata ve cips alacağım.
Çikolata ve cips alacaksın. Vay. Hangi çikolatadan?
Evet.
Neyse söyleme markayı, burada reklam yapmıyoruz. Peki Ahmet abi daha iyi yerlerde harcayamaz mısın o parayı?
<laughs> Şeye gidebiliriz. Kahveye gidebiliriz ama gerek yok yani.
Aynen, gerek yok. Yani neyse arkadaşlar, bu arada ters maske abone olmayı kesinlikle bak unutmayın. YouTube'da aratırsanız ters maske diye çıkar. 54.000 onda bir 54.000 kişilik bir ailesi var. Onda abone olmayı unutmayın. Evet, peki şunu soracağım Ahmet abi sana. Neden ters maske? Niye masken ters?
Çünkü bir gün düz takıyordum.
Evet.
Ve dedim neden ters takılmasın?
Evet.
Ters taktım.
Evet.
Sonra ters maske oldu.
Vay. Peki niye ters takma gereksinim duydun?
Şimdi şöyle bir şey. Ben düz takınca bana ters geliyor. Ters takınca düz geliyor. Ama ters takınca size düz ters... Ne?
Neyse tamam, onu sen boş ver Ahmet abi, sana başarılar. Bakalım 5 sen bu şeyle artık kazanırsan helal olsun derim sana.
Beynim yandı.
Her neyse, sıradaki oyuncumuz Troll Bebek Mehmet.
Pipim var.
Mehmet, sen ne işin var burada Mehmet? Şu an canlı yayındayız.
Molfix'im çok kirlendi. Onun yenisini alacağım. Bak altıma sıçtı.
Öf. <coughs> Amma kokuttun ya. Mehmet, senin burada ne işin var?
Ya kokuyor biraz ama.
Mehmet şu an ne işin var senin burada?
Vallahi Zenci'yle beraber geldik. Ona da lazımmış bir tane Molfix. Body'sini kirletmiş o da, ona da alacağız.
Peki 5 TL kazanınca ne yapacaksın?
Buna Molfix alacağım. Bir de çiğ köfte kola.
Morfix 6 TL. Evet.
Sen şöyle bir gelsene. Şöyle gel de. Gel.
Geldim.
Abi 1 milyon abi.
Ana. 1 milyon mu?
Abi 1 milyonun var mı abi?
Yok.
1 milyon.
Yok yok, kazanırsan 5 TL vereceğim, hadi geç. Şuradan çiğ köfte alırsın kendine, hadi gel.
Tamam.
Evet, sıradaki oyuncumuz Çılgın Türk Zenci. Zenci hoş geldin.
Hoş bulduk dostum.
Ne yapıyorsun Zenci?
Hiç sigara içiyorum, sigara.
Ha Zenci, peki burayı nereden duydun bu şeyi?
Geziyordum öyle sitede, bir baktım yarışma var. Dedim geleyim ya. Zaten kazanacağımı biliyorum.
Ha, peki kazanınca ne yapacaksın?
Viski alacağım.
Viski alıp ne yapacaksın?
İçeceğim.
Ve peki o parayla daha iyi şeyler yapılmaz mı Zenci Bey? Daha hayırlı şeyler yapılmaz mı? Niye böyle yapıyorsunuz siz?
Kara alınır. Sigara alınır.
Neyse tamam, sen tövbe estağfurullah.
Başka alınır bilmiyorum.
Neyse zaten sen bu kafayla git, helal olsun diyeceğim sana. Her neyse. Sıradaki oyuncumuz Aybars Güler. Aybars Bey hoş geldiniz. Aybars Bey. Aybars Bey'in heyecandan dili tutulmuş Ahmet abi. Allah Allah. Ahmet abi. Şeyin Aybars Bey'in heyecandan dili tutuldu. Ne yapacağız? Allah Allah.
Onun yerine ben oynayabilirim.
Hayır hayır hayır. Her neyse. Peki bu Allah Allah, bunun dili tutulmuş iyice ya. Ahmet abi nasıl olacak bu?
Bence diskalifiye olsun, daha çok şansımız artar.
Ha, hep kendine düşünüyorsun, ne kadar kötü bir insansın ya. Neyse. O zaman gençler ilk yarışmacımızdan başlıyoruz. Bu arada sizlere şunu da söyleyeyim, güzel bir haberim var. 3 tane joker hakkınız var beyler, tamam mı?
Çok güzel.
Evet. O zaman ilk oyuncumuz ters maskeyle başlayalım.
Oley.
Seni sahneye davet ediyorum Ahmet abi.
Dururu.
Hadi bakalım. Hadi abi. Bakalım. Evet. Yanlış yöne gidiyorsun bak. Maske şu maskeyi ben sana ters takma diyorum. Düz tak diyorum. Allah Allah. Neyse hadi başla bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, ilk oyuncumuz. Ana maske çıkardı. Maske çıkardı. Aynen, bakalım şimdi gidebilecek mi? F1 al bakayım, F1'e. Bak F1'den çıkan inşallah çünkü kopar, amin. Ana düştü. <laughs> Evet evet.
<laughs> Ya yeter ya. <laughs>
Sonsuzluğa düştü arkadaşlar. Neyse o zaman ikinci oyuncumuzla devam ediyoruz. İkinci oyuncumuz Mehmet. Mehmet dedi sen kazanamayacaksın, hadi neyse hadi geç bakalım.
Bekle. Bak şimdi bu taktiği Mehmet taktiği ediyorum. Bela!
Evet, sonsuzluğa Mehmet de düşüyor arkadaşlar. Bakalım üçüncü oyuncumuz Zenci'yi alalım. Zenci donu aile var burada ya. Allah Allah, oluyor mu Zenci? Ayıp denilen bir şey var ya. Neyse hadi sen başla Zenci, seni davet edelim şöyle saniye. Hadi bakalım. Evet Zenci. Vallahi gece Zenci yapacak gibi görünüyor. Zenci ilk kere geçti. İlk kere gençlik Zenci. Evet. Cidden gençler bu çok zorlaşacak. Aşırı şekilde zorlaşacak yani burası ilerleyen yerlerde. Onu sizlere belirteyim. Zenci ilerliyor. Zenci F1'desin değil mi? Yemin et.
Hayır dostum. Yemin ederim.
F1'de misin?
Bence yalan söylüyor.
Atlıyoruz aşağı. Evet arkadaşlar. Zenci diskalifiye olup sonsuzluğa düşüyor Zenci de. Zenci de sonsuzluğa düşüyor arkadaşlar.
Bak gerçekten yemin ederim F1'de değildim.
Evet, F1'de değilim.
Bak F1'de değilmiş.
Neyse, sıra Aybars Bey'de, dil tutulan Aybars Bey, her beyni bir geçmiş olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi evet, sahne davet ettik Aybars Bey. Evet, sizde sıra. Bakalım Aybars Bey ilerliyor. Aybars Bey ilerliyor abi. Aybars Bey emin adımlarla ilerliyor galiba. Aybars Bey bence oraya gidin derim yani. Öbür tarafa. <laughs> Aşağı düştü. Abi ya neyse tamam. Gençler inşallah parayı vermez. Bu arada cidden gençler 5 TL vereceğim yani kazananı. Yemin ediyorum ki vereceğim. O yüzden cebimden çıkmasını istemiyorum o paranın da. Gitmesini istemiyorum.
Sana ben alacağım o parayı, ben alacağım.
Sıra ters maskede. Evet Ahmet abi. Alalım. Bu arada Joker hakkınız var. Kullanmanızı tavsiye ederim.
Joker hakkı ne oluyor?
Joker hakkında ben sizi 2-3 blok öne götüreceğim. 3 blok öne götürüyorum. Evet.
Kullanmak istiyorum.
Kullanmak mı istiyorsun? En kolay yerde kullandı adam. Şuraya kadar gel bakalım. Tamam. Bitti.
Bu kadar mı?
Yani Joker hakkı. 2 tane Joker hakkın kaldı.
Geç bakalım.
Oo.
Hadi.
Nereye gitsin? O tipi T karım.
Hadi. Bakalım.
Sol.
Aha.
Allah.
Aha. Joker hakkını kullanmak ister misin?
Abi çok korkuyorum. Kullanmıyorum.
<laughs> Aa, gitti aşağı.
<laughs>
Joker hakkını kullansaydı gençler neredeyse yolun çeyreğini bitirecekti. Yani en çok geçen Ahmet abi oldu. Ne sıra Mehmet de. Mehmet geç bakalım oğlum. Geç bakalım. Troll bebek.
Bu sefer taktikler yok.
Bam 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 diyorsun yani.
Yeneceğim.
Evet.
Bam bam bam.
Hadi bakalım. Gençler bu arada hala video like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Şu butonu mavi yaparsanız çok mutlu olurum. Aşağıdaki like butonu mavi yapmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Evet, Mehmet şu an durdu. Mehmet durdu. Mehmet çok garip bir yerde duruyor. Evet. Mehmet. Hadi oğlum. Aha. Yapıyor. Evet. Evet Mehmet gençler ve Mehmet düştü. Neyse tamam, Mehmet düştü gençler, sıra Aybars Bey'de. Aybars Bey, sizi sahneye davet ediyorum. Burada ne yazıyor abi? Burada ne <laughs> yazıyor? Tabela kim yazdı bunu? <laughs> Neyse. Sıra Aybars Bey'de gençler. Bebek bebek geri gider misin? Game Mode 0 al. Evet, Aybars Bey emin adımlarla ilerliyor. Aybars Bey emin adımlarla ilerliyor cidden. Bakalım Aybars Bey yapabilecek mi gençler? Yoksa hiç kimse yapamayacak mı bu parkuru? Bakacağız o yüzden. Bakalım. Aybars Bey. Biraz daha hızlı olursanız sevinirim. Joker hakkınız var, kullanmak istiyor musunuz? Alttan yazabilirsiniz, diliniz olmadığı için yazarak konuşabilirsiniz. Hı? İster misiniz? İstiyorsunuz mu? Tamam, o zaman iki tane Joker hakkınız kaldı. Buraya kadar gelin. Evet. Gelin buraya kadar efendim. Efendim gelin gelin bakın. Buraya kadar gelin. Gelin. Şuraya kadar gelin abi. Geldim buraya kadar. Tamam. Ha neyse tamam. Şimdi buradan devam. Valla şu an çeyreğini bitirdi. Aybars Bey çeyreğini bitirdi. Bakalım ilerliyor. Ahmet abi. Aybars Bey ilerliyor. Ne düşünüyorsunuz?
İnşallah kazanamaz.
<laughs> Neyse.
İnşallah. İnşallah şimdi düşer. Amin.
Bana Molfix al lan.
Aybars Bey bir adım daha attı. Doğru yere gitti Aybars Bey. Bakalım Aybars Bey kazanacak mı? Aybars Bey kazanacak mı yoksa? Bakalım inşallah kazanamaz. Evet. Evet. Aybars Bey. Hızlı olursunuz. Abi ilerliyor lan. Ahmet abi ilerliyor bu. Sonsuzluğa düşecek mi acaba? Bakalım.
Tabii. Geride.
Sonsuzluğa düşecek mi gençler acaba? Aha. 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 Yapıyor. Evet. Yaptı. Aha düştü aşağıya. Abi. Yolun yarısını yaptı şu an. En iyi yapan gençler Aybars Güler. Evet, en iyi şu an yapan Ahmet Bey Aybars Güler. Sıra sizde, alalım sizi sahneye bakalım. Ne düşünüyorsunuz bu arada bu konu hakkında? Bakar mısınız bana?
Şimdi şöyle bir şey. Joker hakkımdan tekrardan başlayabiliyor muyum?
İki tane hakkınız kaldı.
Hmm.
Evet.
O zaman devam edelim.
Yani devam edin siz. Bakalım Aybars ve yolun yarısına cidden geldi. Yolun yarısı da şurası oluyor efendim. Artık buraya nasıl geleceksiniz bakalım. Evet. Şu an Ahmet Bey ilerliyor. Evet Ahmet Bey. Çok güzel ve mükemmel bir atlayış olacak mı Ahmet Bey'den? Ve mükemmel bir atlayış. Ahmet Bey'den mükemmel bir atlayış.
Yeter ya. Yine düştüm ya.
Sonsuzluğa düştü. Evet arkadaşlar, Ahmet Bey de sonsuzluğa düştü. Her neyse. Şimdi ikinci oyuncumuz Troll Bebek'le başlayalım. Bu arada 3 oyun hakkınız kaldı, sizlere söyleyeyim. Bu bitince 3 oyun hakkınız kalmış olacak. Troll Bebek sıra sizde. Saniye alalım size. Mehmet oğlum.
Uyumuş.
Mehmet kalk oğlum.
Ne oldu?
Sıra sende, sıra sende.
Okula mı gideceğim?
Ha, okula gideceksin, hadi geç bakalım.
Okul nerede?
Hadi geç bakalım. Bakalım yapabilecek mi? Bakalım yapabilecek mi? Hadi abi. Emin adımlarla ilerledi cidden gençler. Emin adımlarla ilerledi ve şu an gidiyor. Neredeyse çeyreğini bitirmek üzere. %15'lik bir kısmını bitirdi abi. Hadi abi ve çeyreğini bitirecek neredeyse. Biraz daha az kaldı çeyreğini bitirmesi için. Çeyreğini bitirmesi için ve çeyreğini şu an bitirdi arkadaşlar. Çeyreğini şu an bitirdi. Bakalım sonsuzluğa düşecek mi? Ve sonsuzluğa düştü. Mehmet de sonsuzluğa düştü gençler. <laughs> Mehmet de sonsuzluğa düştü. Ve sıra Zenci Bey'di. Zenci Bey, sizi sahneye davet edelim. Bu arada 3 oyun hakkın kaldı senin de Zenci Bey. Size belirtmek isterim, bakalım 5 lira kazanabilecek misiniz? Bence Joker hakkınızı kullanın derim yani sizlere. Evet.
Yahtur yallah.
Evet hadi. Hadi bakalım. Bismillah deyip başladı Zenci Bey. İman gücüyle başladı. İman gücüyle başladı ve don atletle geldi abi buraya. Sadece bir donla üfür üfür essin diye donla geldi buraya. Bakıyoruz. Evet abi. Evet abi şu an neredeyse bitirdi abi birazcık da olsa. Hadi. Hadi abi. 2 oyun hakkınız kalmış olacak. Bu arada Ahmet abi Trollvex'in 2 oyun hakkınız kaldı. Zenci'nin 2 oyun hakkı kaldı. Bakalım. Bakalım kim kazanacak. Bakalım o 5 TL eline kim alacak? O şanlı 5 TL eline kim alacak abi? Hadi. Hadi abi. Hadi bakalım. Hadi. Aha. Durdu. Evet Zenci durdu.
Joker hakkını kullan, Joker hakkını.
Joker hakkını kullanacak mısın? 2 tane Joker hakkın kaldı.
Tam
Kullanacak mısın?
şuradan düz yola gidiyor. Tamam.
Lan bak buradan böyle geleceksin, böyle geleceksin. Gel böyle. Gel böyle. Buraya kadar gel. Buraya kadar gel.
Kaç joker hakkım geldi?
Bir tane kaldı.
Kaldı.
Bir tane kaldı.
Bir tane, iki tane kalması lazım ya.
Bir tane kaldı. 3 tane, bir tane daha kullandınız ya hani başta.
İstiyor musunuz bir tane daha kullanmasını? He?
Gerek yok.
İyi tamam. Bakalım. Evet, Zenci Bey neredeyse yarısını şu an bitirdi Zenci Bey. Zenci Bey yarısını bitirmiş durumda. Bakalım 5 seri alabilecek mi? Zenci Bey biraz daha hızlı olursunuz yoksa kar topu gelecek abi. Şu an yavaş.
Oh.
Şu an eğer bakın durduğunuz her saniyede kar topu gelecek abi. Kar topu. Evet, bir kar topu geldi.
Bak atıyor birisi.
Kar topu geldi bir tane.
Neden?
Zenci Bey hareket etmiyorsunuz çünkü. Yürümeniz lazım. Şu an geri gidiyorsunuz. Şu an geri gidiyorsunuz. Bir tane daha kar topu yediniz. Evet. Hadi abi.
Geri mi gidiyorum?
Evet. Hadi bakalım. Bir tane daha yediniz. Aha. Zenci sarsıldı. Zenci sarsıldı. Zenci sarsıldı bakalım. Zenci gidiyor. Vay, Zenci emin adımlarla gidiyor hem de. Bakalım.
İnşallah düşersin.
Bakalım.
Bak orada saat var, saat. Saati al.
Bakalım. Hadi. Bakalım. Şimdi saniyeler kısalaştı abi. Dakikalar kısalaştı ve şu an neredeyse en iyi geçen şu an Zenci Bey oldu. En iyi geçen şu an Zenci Bey oldu abi. Durduğun her şeyde sana kartopu açacağız dedik. Şöyle. Halen kartopları düşecek. Aha, değmedi, bir tanesi bile değmedi. Şansa bakın. Sayın seyirciler, şu an gidiyor. Zafere gidiyor şu an. Şu an Zenci zafere gidiyor Ahmet Bey. Ahmet Bey şu an Zenci zafere gidiyor. Aa, burası çok zor.
Görmek istemiyorum.
Burası çok zor. Cidden şu sonlar çok zor. Bakalım cidden 5'leri alabilecek mi? Şu an cidden 5'leri alabilecek mi? Bakıyoruz. Bakalım 5'leri alabilecek mi? Aha. Şu an kart yapıyor. Cidden çok kötü şekilde sabotaj ediliyor. Şu an sabotaj ediliyor Zenci Bey. Ne düşünüyorsunuz? Ha, Zenci Bey düştü.
Ama
Zenci Bey düştü. Zenci Bey.
Aa düştü ya tüh.
Ya tüh. Tüh tüh tüh.
Allah Allah. Havadan kar topu yağdı. Zenci Bey, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah Allah.
Dolu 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 yağdı dolu.
Evet.
Bu havada da kar yağmaz ki.
Şu an son bir oyun hakkınız kaldı.
Bulut var biraz ya.
Şu an son bir oyun hakkınız kaldı. Bakalım kim kazanacak? Ahmet Bey sizi sahneye davet ediyoruz bakalım. Bir dakika. Bu son oyun hakkınız ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Köyüme gönderin beni. Beni köyüme gönderin.
Tam köyüne gideceksiniz.
Aa game mode'da. Game.
Bakalım, geçin bakalım. Game modda mısınız? Lütfen, lütfen böyle şeylere gerek yok. Şöyle şeylere gerek yok.
Bir iksiri bastı. İksiri bastı kendine.
O bir şey yok.
Hayır basmadım.
Neyse hadi geçin bakalım. Evet. Evet, şu an Ahmet Bey ilerliyor. Ahmet Bey şu an çok güzel şekilde ilerliyor. Bakalım yapabilecek mi? Lütfen sabotaj etmeyin. Sabotaj etmeyin lütfen. Şu an Ahmet Bey ilerliyor.
Yani şike var şike.
Ahmet Bey.
Kazanabilecek misiniz? Ha? Bir söyleyin bakalım. Kısa bir röportaj.
Düşersem köydeki tavukları Mehmetçik Vakfı'na bağışlayın.
Tamam. Hadi bakalım. Bu arada Mehmet diskalifiye edildi. Ahmet Bey bir dakika Mehmet diskalifiye edildi ve Aybars
Hayır. Hayır. Vallahi özür dilerim.
Bey de diskalifiye edildi. Şu an Zenci Bey de diskalifiye edilecek gibi görünüyor. Zenci Bey üstünü giymezse diskalifiye edilecek. 3, 2 ve 1. Zenci Bey de diskalifiye edildi. Zenci Bey de diskalifiye edildi.
Ben özür dilerim.
Zenci Bey de diskalifiye edildi.
Ben düştüm.
Özür dilerim. Vallahi özür dilerim.
Düştün mü?
Son özür.
Evet.
Arkadaşlar kimse kazanamadı. Kimse kazanamadı.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Arkadaşlar şu an kimse kazanamadı. Şuradaki 5 şeyi alamadı. Evet abi, sizlere şunu şöyle bir göstereyim abi. Herkes şöyle bir alsın şunlardan. Şöyle bir alın abi. Şöyle bir alın, bir yola bakın. Şuradaki bir yola baksanız. Şöyle bir efsane bir yola bakın. Gençler kimse kazanamadı. Herkes sonsuzluğa düştü. Cidden zor bir parkurdu. Şaka maka değil çünkü 5 TL vereceğiz abi. <laughs> Adam yine düştü aşağı. Her neyse arkadaşlar, videomuzdan sonra erek eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.